Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, bu ham bebeğimizi, basic doll'umuzu örmeye devam ediyoruz. Bir önceki videoda e, kollarını anlatmıştım zaten. Bir kısmını da beraber örmüştük. Bitişi şu şekilde oluyor. Ben ikisini de tamamladım. En son e, iki ucunu yan yana getirerek birleştirdim. Dikimi de kolay olsun diye. E, bacaklarını da anlatmıştım zaten. E, altıdan on ikiye kadar çıkıp e, toplamda yirmi üç yirmi dört sıra olana kadar örüyoruz. İki bacağın eşit olması yeterli. Ee, şimdi birleştirelim beraber ve gövdesini örelim. İkinci ördüğüm bacağımın ipini kesmemiştim. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Diğer bacağımı alıyorum ve batıyorum herhangi bir yerden. Şimdi bu bacağımızı etrafını dolanalım. İlmek belirleyicimi de takıyorum. E, artırma ya da eksiltme yapmadan her sık iğneye bir tane batarak toplamda yine on iki tane sık iğne yaptım. E, aradaki sekiz sık iğnenin üstüne yine bu taraftan sekiz ve diğer taraftan sekiz yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Herhangi bir fazlalık olmasın diye zincirlerimi de sayıyorum. Toplamda bu sırada kırk tane sık iğne elde etmemiz gerekiyor. on iki bir bacakta, on iki bir bacakta yirmi dört, sekiz taneydi bir bu taraftan bir bu taraftan on altı tane yapacağız. Toplamda kırk tane sık iğne elde edeceğiz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yine bacağımızın üstündeki on iki sık iğneyi tamamladık. Yine aynı şekilde zincirimin üstündeki sekiz sık iğneyi de öreceğim. Yine buradan sayacağım. Bir fazlalık olmasını istemiyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi dört sıra boyunca e, kırk sık iğne öreceğim. Arttırma ya da eksiltme yapmadan dört sıra boyunca yine beyazla devam ediyorum. İsterseniz bebeğinizin bacak boyunu daha uzun tutabilirsiniz. Ben bacakları olabildiğince sıkı doldurdum. İlk sıramızı tamamladık.
İkinci sıramızı da tamamladık. İsterseniz ileriye de sarabilirsiniz. Ben sizinle beraber örmeye devam edeceğim. Üçüncü sıramızı örelim. Çok büyük bir bebek değil zaten. Yaklaşık yirmi beş santim civarında olacak diye tahmin ediyorum. Bakalım. Ben de sonucu sizinle beraber merak ediyorum. Çünkü dediğim gibi e, herhangi bir daha önce örülmüş bir modeli yok, örneği yok. Aklımdan e, sizinle beraber öreceğim. Umarım sonuç iyi olur. Eğer aradaki açıklığı fazla bulursanız sekiz zinciri düşürebilirsiniz. dörde ya da altıya. Üçüncü sıramızı da tamamladık. Son sıramızı örelim. Ben kilotlu çorap görüntüsü verebilmek için beyazla başladım. Siz isterseniz hepsini ten rengi de örebilirsiniz ya da e, ayak kısmından bir miktar örüp o kısmı beyazla örebilirsiniz. Ucuna e, fırfır yapabilirsiniz. Çorap, kısa çorap görüntüsü vermek için. Çok opsiyonel. Hayal gücünüzü çalıştırmanız yeterli. Dördüncü sıramızı da tamamlayalım.
Tamamladık. Şimdi şu yanlardan birer tane daha artış yapacağım ben. Şöyle hafif e, yanlara doğru çıkacak. Sonra da böyle daralacak. O yüzden sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne öreceksiniz. yedinci de çift batacaksınız. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane sık iğne öreceksiniz ve bir tane artırma yapacaksınız. Geri kalan yine sık iğnelerimi tek tek örüyorum. Sadece bu sırada iki yanlarda iki tane artırma yapmış oldum. Yani ilmeğim kırk ikiye çıktı. Şimdi yine <clears throat> dört sıra kırk iki sık iğne öreceğim. Yine artırma eksiltme yapmadan her sık iğneye bir tane batarak dört sıra kırk iki sık iğne öreceğim. Ee, bu kırk iki sık iğnenin üç sırası beyaz, son sırası ten rengi olacak. üç sıra ördükten sonra ten rengine geçeceğiz. Biraz daha ördükten sonra da hafif hafif bacaklarından itibaren doldurmamız gerekecek ki bu bacaklarının şuralarında kırılmalar olmasın.
İlk sıramızı tamamladık. Beyazla iki sıra daha örelim. İkinci sıramızda tamamladık. Son e, beyazlı sıramızda örelim. Sonra da ten rengimize geçelim.
E, artık beyaz ipliğimizi ben kesiyorum ve ten rengi ipliğimi takıyorum. Ten rengi ipliğimden de yine e, bir sıra kırk iki sık iğne öreceğim. Şuradan tutturuyorum. İki ipimi de arkadan yürüterek öreceğim. Sıramızı tamamladık. Şimdi e, az, azaltma yapacağım. E, otuz altı sık iğneye düşmek istiyorum. E, bunun için de beş ör bir kes yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne örüyorum. Bir tane kesme yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne örüyorum ve bir tane kesme yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne örüyorum. Bir tane kesme yapıyorum. Sıra başına kadar beş ör bir kesi tekrar edeceğim. otuz altı sık iğneye düşeceğim. bir, iki, üç, dört, beş ve bir tane kesiyorum. Son kez.
Bir tane keseceğim. Şimdi siz burada beş sıra daha otuz altı sık iğne öreceksiniz. Ve diğer videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik bu çalışmamız buraya kadar. Dediğim gibi otuz altıya düştükten sonra beş sıra daha otuz altı sık iğne öreceksiniz. Sonra yine bir eksiltme sıramız olacak ve kafasına da oradan devam edeceğiz diğer videoda. Kolay gelsin. Diğer videoda görüşmek üzere.